Merhabalar arkadaşlar. Yaşam formundan merhabalar. Ankara'dan merhabalar. Konya'dan, Mevleviler diyarından, Mevlana'dan merhabalar. Eskişehir'den, Yazılıkaya'dan, Yunus Emre'den merhabalar. Nevşehir'den, Hacı Bektaş Veli'den, sevgi Dininden merhabalar. Urfa'dan, Göbekli Tepe'den merhabalar. Azerbaycan'dan, Hazar'ın güneyinden merhabalar. El Yase'den, iki güneşin birleştiği yerden, Çanakkale'den merhabalar. Ve Manisa'dan, Spil'den, Spil'in enerjisinden merhabalar. Refik Korkmaz eğitimleri birinci modül, ikinci modül ve efsane üçüncü modülün hem eğitimini hem de uygulayıcısıyım. Sizler de bizler gibi kuantum ortamındaki olan her şeyi kuantum bilgisayarında görmek istiyorsanız beni arayabilirsiniz. İsmim Cankat Bakır. Ankara'da ikamet ediyorum. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki beş yüz altmış sekiz elli elli dört. Teşekkür ediyorum.